Söyle kurban, söyle kurban. Sen de benim kimin yetim misen? Evsiz, barksız köşelerde misen? Ben bilirim kimsesizliği, çulsuz döşeksiz çıplak yattığım taşları, bir parça ekmek bulamadığımı, savuktan morarmış ellerimi ayaklarımı. Bu yetim, bu öksüz hallarımı, sobasız, buz köşelerde kıvrılıp suskun puskun bahtımı ağladığımı, saatlerce akıttığım gözyaşlarımı. Ah kurban ah! Argıyan sancılı akşamlarımı, parasız pulsuz naçar hallarımı, ne gelenimin ne soranımın olmadığını, arkadaş, dost bulamadığım hayatı ben bilirim kurban, ben bilirim. Ne anam var başımı okşasın, ne babam var bir arka çıksın. Doğduğum günden bu yana alnıma yazılmış bu garip, ne kara yazılı bəxsizmiş kurban, ne bəxsizmiş. Of, of. İçerimde bir figan, alav alav bir ateş. Ne kardeş kalmış, ne arkadaş, ne sırdaş. Yüreğimde sancılar var, yanı yanı sarmaş dolaş. Geldik gidik, insanlık bitmiş, yok olmuş. El boş, etek boş. Dünyada sözle yaşayan serhoş mu? Serhoş, serhoş.